Evet, selamlar Sinan. Bugün George'la beraberiz. Bize çok güzel bir ev gezdirecek. Selam George.
Merhaba Sinan.
Hadi bakalım, evi gezmeye başlıyoruz. Yine maket üstünden başlıyoruz videomuza. Şu anda yaşamakta olan bir sitedeyiz. Burada birçok expat yaşadığı için zaman zaman evler boşalıyor ve satışa çıkartılıyor. Evimiz şehir merkezine sadece 20 dakika uzaklıkta. 3+1 geniş bir daire. Evimizin çok güzel kullanışlı bir bahçesi var. Buradaki evler ikiz villa tarzında. Evdeki her bireyin kendine özel bir alan yaratacak kadar genişlikte odası bulunmakta. Evin bütün odalarında kendine özel ebeveyn banyoları var. Ve tabii kocaman bir terasa sahip. Bu büyük terası üzerini kapatıp klimalı bir kış bahçesine çevirmek de mümkün. Evet Sinan, Türkiye'den yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için çok uygun fiyatlara çok güzel evler var. En kısa zamanda seni de buraya bekliyoruz. Görüşmek üzere.